Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte altmış dörtlük e, bariyer ve altmış dörtlük komut bloğu nasıl alınır onu gösteriyorum. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, zaten biliyorsunuz komut bloğu nasıl alınır, bariyer nasıl alınır. E, hemen buradan komut bloğunu yazacağız. Bariyere gerek yok. Buradan hemen hmm, şöyle give yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra komut bloğunu yazıyorsunuz. Ondan sonra tıklıyorsunuz, komut bloğu geliyor zaten. Şuradan hemen geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan uyarıda yinele yapıyorsun. Ondan sonra her zaman etkin yapıyorsun. Buradan hemen şuradan yine aynı taktik. Buradan hemen komut bloku yazıyorsun arkadaşlar. Komut bloğu yazdıktan sonra gördüğünüz gibi e, altmış dörtlük şey alabilirsiniz böyle gördüğünüz gibi. Şu an çok artıyor arkadaşlar. Yani çok artıyor. Ee, şunu kıralım. Yoksa biraz biraz sonra oyun çökecek. Şimdi e, şimdi nasıl bir şey yapılır onu göstereceğim. E, bariyer altmış dörtlük bariyer nasıl alınır onu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Hemen buradan geliyoruz, yine aynı taktik. Buradan yine yazıyorsunuz. Buradan her zaman etkinliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buradan hemen give yazıyorsunuz. Give e, yani sohbeti herhangi bir, bir yere give yazarsınız. İstediğiniz şeyi veriyor arkadaşlar. Buradan bu sefer e, bunu yapıyorsunuz. Bariyer yazıyorsunuz. Ondan sonra e, şöyle zaten alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi altmış dörtlük bariyerler alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi şu an altmış dörtlük bariyerlerim o, o, olması için böyle bir şey yapabiliyorsunuz. E, altmış dörtlük komut bile olması için böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.